Ilık bir Mekke akşamı, sokaklarda dolaşan ihramlıları ve kulakları çınlatan lebbeyk duaları. İşte muhteşem Kabe. Her ayrılığın tesellisi var biliyorum. Hatta gönlüme unutma bunu, unutma diyorum. Dinlemiyor beni. Bu başka diyor, bu başka diyor. Bitti demek istiyorum, gücüm yetmiyor. Yüreğimde derin bir sızı beni dağılıyor. Yalnız gönlüm değil, herkes ağlıyor. Kayboldun deyip üzülmemi bekliyorlar. Umurumda değil, olamaz da. Anlamıyorlar. Gönlümü, ruhumu bıraktım o tavaflarda. Nasip olur mu bu mutluluk bir daha? Gidesim yok. Gönderme Rabbim beni. Bırak da ömür boyu seyretsin Meral seni. Önümü göremiyorum çünkü gözüm arkada. Ah, bu nasıl bir veda? Nasıl denir elveda? Nasıl denir elveda?